Hepinize merhabalar. Bugün ablamdan gizli video çekeceğim. Her şey pembe. Ben şimdi kutu alacağım. Ama en son. Kıyafet bulamadım. Kıyafetleri sipariş edeceğim galiba, bulabilir. Yok burada. Bakalım yastıklara. Ay şu çok güzelmiş, bundan alacağım. Dur şurada şey var mı? Sepet var mı? Sepet var mı? Sana diyorum. Kutu verelim mi? Olur. Şuradaki kutulardan alacağım. Çok güzel. Sığar mı ki küçücük şeye? Küçücük. Gördünüz mü? Abi tuttu. Maalesef alamayacağım. Sonra sipariş ederim. Abla ben bunu kargoya vereyim. Olur mu? Ablam abi mi? Her neyse. Kargoya vereyim. Tamam. Şu kutuyu ben aldı. Ha, içinde şeyler varmış. Ya yastık ne oldu? Bay bay. Neye koyacağım ben bunu? Abi ben aldıklarımı şuraya koyacağım. Ablam da bir keresinde buraya gelmişti. Her şey geçti. Başka hangisi, hangileri var bakayım. Şu çilekli bir tane vardı. Bu. Çok tatlı. Ben bundan alacağım. Bundan aldım. Başka yastık almayacağım. O sandalye çok güzel. Sandalye. Ben alacağım ya. Şu sandalyeyi de alıyorum. Tamam. Şuraya koy. Koymuyormuş. Yanlışlıkla düşürdüm. Başka. Aa, çok güzel. Çok güzel. Bundan alacağım kesinlikle. Pembeye benziyor. Mor da olabilir. Ben anlamadım. Ama gene de aldım.
Burada hiç pembe var mıdır ki? Bence yoktur. Yaşlı ben. Aa, bir tane de oyuncak açacağım. Çok merak ettim. Ne çıktı? Hadi pembe bir şey çıktı. Aa, çıktı. Mavi. Mavi şimdilik şuraya koyuyorum. Sonra alırım. Burada alacak bir şeyim kalmadı galiba. Aa, şu mumu alacağım tam da. Şunu aldım. Güzel. Aa, tabak. Pembe bir tabak buldum şansıma. Çok güzel değil mi? Nereye gidiyorum? Daha çok tatlı. Benim alacaklarım bitti. Hemen de değil. Evet, alıyorum ben. Aa, doğru. Ben almayacağım. Şu kutuyu isterseniz verelim. Çünkü bu daha sonradan gidecek. Ama şunları şuraya koyayım ben şimdilik. Bunlar satılık değil tablolar. Şimdilik şunları koyacağım. Ah, gir. Heh. Aa, yastıklar koyulmuyormuş. Ben şimdilik bunları. Ay, şu kılıç benim çok harika ya. Şu yastık. Ay, yastık diyorum, kılıç. Baksanıza bir de açık kılıç ver. Çok güzel, bunu da alacağım. Şunun içine koyuyoruz. Niye girmiyor bu? Ha, gitti. Şunu, şunu da alacağım abiciğim. Tamam, o yastıklar sonradan. Üsttekileri şeylere bakabilir miyim? Ne alacaksanız şuradaki şeylerden. Tamam, vereyim. Şurada. Ay, bu çok güzelmiş. Yer attım. Ay, bu çok güzel ama yok. Küre var. Küre alacağım. Wow. Küre çok güzel, mükemmel ama mor. Babacığım. Baksanıza çok tatlış. Ama maalesef alamıyorum. Hadi gidelim. Şu kutuyu alıyorum. Evet, biraz geç başlattım.
Aa, burası çok güzel. Mağazası Allah. Burada hiç pembe bir şey yok ki. Aa, şu çok güzelmiş, bunu alacağım ben. Ama altında siyah da var. Abla, burada gözünü seveyim. Pembe hiçbir şey yok. Var mı? Bilmiyorum, bakın siz burada. Bakın yok. Yok. Yok burada bir şey. Ya ama pembe dondurma. Ama yiyecekleri maalesef sipariş edeceğim. Belki bazıları. Aa, pembe bakım şeyleri. Çok güzel. Pembe bakım şeylerini de alacağım. Benim çok güzel. Ben şuradan bir tane şu sepeti alacağım. Tamam ablacığım, orada ödememe gerek kalmadı. O masaj aletleri var. Wow. Çıldıracağım. Şundan alayım bir tane. Bundan pembe. Wow. De. Bakalım, aa, dondurmaya bak ya. Dondurma bir tane alacağım ben. Çok güzel. Ham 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 ham. Karnım acıktı, ne yapayım ben de. Ah, düştüm. Çöp var mı? Çöp yok. Çöp yok. Neyse şuraya koydum adamlar. Bay bay. Ah, ödemeyi unutuyordum aslında. Kart şuralarda. Ah. Ay yeşilmiş. Ah. Gidelim. Hadi gidelim. Geldim. Şurası nere? O bubble tea var. Bubble tea çok tatlıymış. Şuradan bir tane bubble tea alabilir miyim? Bubble tea. Hadi hadi. Bubble tea. Aa, çok güzelmiş. Şuraya koydum bardağı. Kaçar. Zaten öderim. Aa, orada da pembe var ama içilmiştir o. <laughs> Çünkü o var. Burada bir şeyler yok mu? Burada bir şey yok. Gidelim gidelim.
Şu kısmı doğru oldu. Ama pembe telefon arıyorum. Pembe. Bulamadım. Oralarda vardır bence. iPhone, iPhone çıktı mı? Sen hangi dünyadasın? Vay be. Bence bu pembe, yorumlara yazın. Da, aa, çok tatlı bilgisayar var. Bir tane tablet alıyorum ben. Ha, bunlar ne kadar tuttu? Ha. Düşürdüm. Hadi bana kıyas geç. Ha. Ben bir şeyler yaptım ama neler yaptım? Ay, skuter güzelmiş. Telefonum düşmüş, tabletim düştü mü? İyi bari tablet düşmemiş. Ay anne ay. Ben de yapmak istedim. Ya kartım oradaydı. Kartımı mı çaldılar? Hemen iki dakika bekleyin. Gözünü seveyim, iki saat oldu bulamadım. Valla bulamıyorum ki. Şimdi şunları şuraya koyuyorum ben şimdilik. Vay. Tabii. Hı. Tamam. Az önce abla benim kartımı çöpe mi attın? He. Artık bana bedava yaparsın. O kadar kartımı çöpe attın. Tamam. Şuralarda benim kartım vardı. Benim kartımı alın. Şimdi gidip alıyorum.
Bu da mı? Değil. Senin kartın nerede? Aa, çiçek çok güzel. Ama ben her şeyi pembe yapıyorum. Kartın nerede? Kartım nerede? Kartım yok ki. O zaman bana benimle niye dalga geçiyorsun? O zaman ben giderim. Hadi farklı bir yere gidelim. Hadi gidelim. Ya ben kamera almayı unuttum. Pembe var mı? Sonuçta bedava. Ama burada kamera kalmamış. Kamera. Aa, mikrofon alacağım ben. Sen benim kartımı çöpe attın da bedava aldım. Şimdi bazı yiyecekler buradan alacağım, tatlı falan. Evet, sıraya gireceğim. Ben tamam. Tamam. Benim bir tane beyaz dolar. Ama ben tam pas. Yok, cupcake alacağım. Sonunda sıra bende. Şey, cupcake var mı? Cupcake bu var. Tamam, tamam. Zaten diğerleri de var. Ay, jelibon. Jelibon. Bir tane jelibon alacağım. Hmm, başka? Hiç pembe bir şey kalmadı mı? Niye ki? Benim yirmi dört saat pembe challenge'ım var. Şunları alıyorum ben. Bay bay. Bay bay, ben gider. Wow. Hiçbir şey yok ki pembe olan. Burada pembe hiçbir şey yok. Pembe bir şey yok. Aa, sushici. Burada pembe bir şey var mı? Yok. Çünkü sushi.